Ama e, türküler ikiye ayrılıyor. Ana olarak. Bir kadın ağızlı türküler, bir de erkek ağızlı türküler ikiye ayrılır. Yani kadının söyleyeceği türküler vardır, bir de erkeğin söyleyeceği türküler vardır. Peki kadının söyleyeceği bir türküyü bir erkek söylerse ne olur?
Dama çıkma üşürsün emoğlu, emoğlu, emoğlu. Güzellikte meşhursun emoğlu, emoğlu.
Oo.
Sen benimsin ben senin emoğlu, emoğlu, emoğlu.
Ve Emoğlu.
Daha ne düş?
Tamam. Benim bilim kaldırmıyor. Sizi bilmem. O ne ya? Hayır, amcasının oğluna türkü yapmış. Emoğlum. İğrenç. Bunlar kaymış.